Sayın Bezmenler lütfen açar mısınız efendim kapıyı? Efendim Türkiye'den getirdiğiniz paralarla belki bir bardak su ikram edersiniz bize. Lütfen açar mısınız? Abi bizim yeteri kadar rasmimizi Türkiye'den de çektim. Tamam. Burada da çektim. Tamam. Kasarlı başıyla yaptın. Size yakışıyor mu? Peki değilseniz de söyleyin bize. Ne söyleyeyim? Aynen mi? yayınlayalım. Bu ev nasıl alındı? Evim evi boş ver. Siz benim bu Türkiye'de ev, bu kaçan ev, gibi kardeşim, ayak, bu, hayır. Kardeşim bu hayır. Bunu yaparsanız utanmadınız. Sıkılmadınız. Bu, bu ev nasıl? Bu ev nasıl alındı? Bu benim sorunum değil. Ben bilemem. Ben çalışıyorum. Sizin adınıza gelmiyor muydu? Bu, bu, bana bu, bak. Parça burada, parça, parça yapar. Parçala bakayım. Hadi parça, bakayım hangimiz hangimizi parçası olacak. Hadi bakayım. Başta sen yap. Bana bak. Vurma. Vururum. Ananı, Ananın. sen. Bakıyorum. Sen, sen, bu, sen. bu senin eşşoğlu eşşek. Eşşoğlu Ne? Orospu çocuğu. Hadi yürü. Siktir git orospu.